Öğle yemeği kaçtadır acaba? Teyzeoğlu, yemeği kaçta yiyor?
Lan sana bir soru sordu, cevap versene.
Ya affedersiniz ama siz necisiniz?
Bize buralarda Goşist derler.
E, hoş gelmişsiniz Goşist arkadaşlar. Az sonra papaz Kenan gelir, ona söylersiniz öğle yemeğinde ne istediğinizi.
O kim ya? Buranın aşçısı mı?
Hah işte iyi insan da lafının üstüne gelirmiş. Arkadaşlar seni soruyordu.
Tayfun arkadaşlara söyle, arama yapacağız. Duvara dizilsinler.
Lan sizinki de amma arama merakıymış ha. Maden mi arıyorsunuz nedir? Ara ara bitiremediniz ha.
Tayfun hadi. Nasıl olsa bu aramayı yapacağız. Zorluk çıkarmayın.
Her defasında ağzının payını almaktan bıkmadım papaz Kenan. Elinden geleni ardına koyma.